Gezegenimizdeki suyun sadece yüzde üçü tatlıdır. Buna rağmen bu sular sürprizlerle doludur. Kara üzerindeki tüm yaşam tamamen tatlı suya bağımlıdır. Tatlı su. Dağlara ulaşan nemli hava yükselmek zorunda kalır ve soğurken yoğunlaşarak bulutları oluşturur ve nihayet yağmur, tüm tatlı suyun kaynağı ortaya çıkar. Burada yılın hemen her günü tropikal bir sağanak yaşanır.